Değerli grup üyelerimiz, hepinize merhabalar. Evet, şu anda Tuzla'dayım ve Tuzla bir iş için geldim. Bu sırada da tabii Pendik'imizin değerlerinden, çok eski büyüklerimden ve aynı zamanda Allah rahmet eylesin rahmetli eniştemin kardeşi Ahmet abimle beraberiz ve Ahmet abim de tabii Pendik'i eski bilenlerden, eskilerinden diyeyim. Abicim nasılsın öncelikle?
Teşekkürler.
Grup üyelerimize söylemek istediğim bir şey var mı Pendiklilere?
Valla Pendiklere şunu söyleyebilirim. Pendik benim aşkım ama Pendik Pendik değil.
Çok değişti.
O yüzden Pendik'e uğramak istemiyorum. 30 senedir de Tuzla'dayım. 35 senedir de Tuzla'dayım. Burada yaşıyorum. Eski Pendik'i yaşatmaya çalışıyorum burada.
Abi sizin tabii ki yaşça bizden büyüksünüz, tabii babamlardan küçüksünüz ancak Pendik'in çok değiştiği bizler tarafından da görünüyor. Sizin zamanınızdaki arkadaşlık ortamı, Pendik, Pendik'e gelen gidenler, Pendik'in geçimi, insanlar nasıl hareket ediyordu, nasıldı bir senin dilinden bir bunları alalım.
Şimdi Pendik'in geçimi bahçıvanlık vardı, balıkçılık vardı. Bunun dışında fabrika işçiliği vardı, memurluk vardı. İnsanlar çok rahat bir şekilde yaşamlarını idame ettirebiliyorlar.
Birçok kişi de birbirini tanıyordu tabii ki.
Pendik'in özelliklerinden bir tanesi de gençler kendi aralarında gruplar olarak gittikleri geldikleri yerler belliydi. Kişiyi telefonla aramaya falan gerek yok. Zaten o zamanlar telefon da yok.
Telefon da yoktu, onu diyecektim abi.
<laughs>
<laughs>
Belirli olan yere gidersiniz mutlaka ama yarım saat önce gelmiştir. Ama bir saat sonra gelecektir. Muhakkak surette gelir. Orada oturursunuz. Sohbetlerimizi ederiz. Gidecek yerlerimiz varsa gideriz. Günlerimizi bu şekilde geçiriyoruz. 11 tane yazlık sinemamız vardı.
11 tane var mıydı abi?
Evet, 11 tane yazlık sinemamız vardı.
Ben yani taş çatlasın 4-5'ini biliyorum.
Hayır, 11 tane.
Mehtap sineması.
Toplam olarak 11 tane.
Oo.
İsimleri şimdi bazılarını ben bile unuttum. Ondan sonra. Senede 3 sefer konser olurdu. Kızılay'ın konseri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin konseri, Demokrat Parti'nin konseri, Adalet Partisi'nin konserleri olurdu. Zeki Müren dahil olmak üzere Beyi Aksoylar. Yani çok güzel müzikler dinledik. O bizler şanslı bir nesiliz. Hem mücadeleci, aynı zamanda da şanslı bir nesildik.
Tabii o zaman dolgu da yoktu abi.
Dolgu yoktu. Hele bir Denizaltılar Kulübü vardı ki Eşinizi, kızınızı, kardeşinizi oraya götürüp yalnız başına bırakabilirdiniz. Herkes sahip çıkardı. O yüzden o Deniz Avcılar Kulübü'nü yaşayanların unutması imkansızdır.
Bizim gençlik zamanlarımızın sonlarıydı benim hatırladığım.
Evet.
Ama bayağı güzeldi. Peki plaj olarak Palmiye plajı, Madalyon plajı, başka plajımız var.
Palmiye plajı, Madalyon plajı, onun dışında veteriner plajı vardı. Bir de Yunus'la Havacılar plajı vardı. Onun dışında Kartal Belediye plajı vardı. Kartal'da Nizam plajı vardı. Hele bir de Pavli adamız vardı ki onu anlatamam.
Şehir dışından bile gelenler olurmuş herhalde.
Şehir dışından gelenler şöyleydi. Pendik 50'li 60'lı yıllarda Ankara'nın mesire yeriydi. Üst düzey bürokratları sezonluk yazlık ev oda kiralardı. Anadolu Ekspresi ile veya Ankara Ekspresi ile hafta sonu Perşembe akşamından veya Cuma akşamından Pendik'e gelirler. Eşini, kızını, çocuklarını görür, gezerler. Pazar akşamı yine Ankara Ekspresi'ne veya Anadolu Ekspresi'ne binerek Ankara'ya işlerinin başına giderlerdi. Pendik o kadar nezih bir yer idi. Hırsızlık yoktu.
Evet.
Kavga yoktu. Herkes birbirine saygılıydı.
Rahmetli dedemin bana bir sözü var. Oğlum biz kapıları açık bırakırdık. Komşunun bir ihtiyacı olur da alsın diye derdi.
Evet.
Ben inanamamıştım yani o derece.
Evet.
Peki abicim şimdi
Hele dedenin tek katlı bir evi vardı, bahçeli. İki tane at arabası vardı. Hüseyin'le Özel kullanırlardı. Özel sabahleyin atları koşar. Şu anki eski belediye pazarının oraya gider. Saat 11'de de babası kahveye gidince gelir, atları ahıra sokar, kendisi çeker giderdi.
<laughs>
Bütün kahrı kardeşi Hüseyin çekmiştir.
Allah rahmet eylesin amcama da. Hüseyin amcamı da buradan anmış olduk. Mekanı cennet olsun. Peki abi Pendik için unutamadığın bir anı var mı? Yani eskilerle alakalı, Pendik'in o eski haliyle alakalı bir unutamadığın anın var mı?
Petek Pastanesi'ndeki anılar unutması imkansız. Deniz Avcılar'daki anılar imkansız. Bülbül Çay Bahçesi'nde, rahmetli Haydar'ın yerinde, düğün salonundaki anılarımız yani Bunları unutmanın imkanı yok.
Tabii güzel günlerdi.
Çok güzel.
Peki Ahmet abim, son olarak grup üyelerimize söylemek istediğim bir şey var mı?
Valla kendilerine iyi baksınlar. Dostlukların kıymetini bilsinler. Kolay kazanılmıyor ama çok kolay da kaybedilebiliyor. Onun için yanlış bir hareket yapmadan önce çok iyi düşünüp ondan sonra arkadaşlarına, dostlarına ona göre hareket etsin.
Peki çok teşekkür ediyorum abicim. Evet değerli grup üyelerimiz, Pendik'ten değerli büyüğüm Ahmet abim, Ahmet ESER Tuzla'da karşılaştık ve kendisini yayına aldım. Sizlere de çok selamları var. Buradan bunları da ileteyim. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.
İyi günler.